Uzak Doğu'dan esintiler. Orta Asya ve Çin'den haberler, kültürel etkinlikler, tarih ve sosyal bilgiler bu programda. Uzak Doğu'dan esintiler. Uzak Doğu'dan esintiler başlıyor.
Merhaba sevgili dinleyiciler. Çin'in geleneksel takvimindeki on iki burca göre Çin'de maymun yılı devam ediyor. Bu programımızda bu burçlardan söz edeceğiz. on iki burç Çin takvimindeki yıllara göre sırayla verilen on iki hayvanın adıdır. Bunlar sırasıyla fare, öküz, kaplan, tavşan, ejderha, yılan, at, koç, maymun, horoz, köpek ve domuzdur. on iki burcun doğuşu milattan önce altıncı yüzyıla kadar uzanıyor. on iki burç hakkında birçok efsane bulunmaktadır. Bazı tarihçiler bunun Çin ulusunun eski yılları kaydetme yöntemiyle azınlık etnik grupların yılları hayvanlarla adlandırma yönteminin bir kaynaşması olduğu görüşünü savunuyor. Bazıları ise on iki burcun Çin'e Hindistan'dan girdiği görüşünde. Bir iddiaya göre ise on iki burcun seçilmesi ve sıralanması hayvanların günlük hareketlerine göre saptanmıştır. Çin'de milattan önce üçüncü yüzyıldan itibaren bir gün on iki zaman birimiyle ifade edilmeye başlandı. Zişi yani gece saat yirmi üç ile ertesi sabaha karşı saat bir arası bir zaman birimi olarak kabul edilmiş. Bu süre farelerin en hareketli olduğu saatlerdir. Bunun için fare birinci sırada yer almıştır. Şenşi yani öğleden sonra saat on beş ile on yedi arası maymunların en hareketli olduğu zamandır. Maymunlar bu saatler arasında yüksek sesler çıkarırlar. Bunun için maymun dokuzuncu sırada yer almış. on iki burç arasında insana en yakın olan maymunların akıllı, hareketli ve afacan tabiatı ve ayrıca ağaçlara tırmanma kabiliyeti insanlar tarafından akıllı ve zeki kişileri överken kullanılır. Bu nedenle Çin'de maymunla ilgili birçok masal vardır. Bunlardan en ünlüsü Maymun Kral Sun Wukong'dur. Sun Wukong, Çin'in dört büyük klasik eserinden biri olan Batı'ya Seyahat adlı romanın karakteridir. Taştan doğan Maymun Kralı Sun Wukong, maymunların akıllı ve afacan olma gibi ortak özelliklere sahip olmanın yanı sıra dövüş kabiliyetine, şeytanı tanıyabilen keskin gözlere, yetmiş iki şekle bürünebilme ve bir takla atışta dokuz bin kilometre öteye gidebilme gibi kabiliyetlere sahipmiş. Çinliler maymunları çok sever ve maymunları maskot olarak kabul eder. Maymun kelimesinin Çincesi, soylu kelimesinin karşılığıyla eş seslidir. Bu kelime güzel ve mutlu sözlerinin karşılığı olarak kullanılıyor. Ayrıca eski Çin'de soylu mahalli reis anlamında kullanılıyordu.
Çinliler zenginlik ve uğur getirsin diye maymunlara altın maymun derler. Çin'e özgü sevimli ve sarı tüylü altın tüylü maymun, bin dokuz yüz yetmiş yedide Çin hükümeti tarafından pandalarla birlikte devlet hazinesi olarak kabul edildi. Altın tüylü maymunlar Çin'in güneybatısındaki Yunnan, Sichuan ve Guizhou eyaletlerinde yaşıyorlar. Yeni yılın habercisi olan yeni yıl pulu ve madeni hatıra para piyasada büyük rağbet görüyor. Çin'in zengin astroloji kültürünü yansıtan maymun temalı pullar dünyanın da dikkatini çekti. Çin'in ilk burç pulu bin dokuz yüz seksen yılında maymun yılında piyasaya sürüldükten sonra vatandaşların kalbini fethetti. Pul fiyatları hızla yükseldi. bin dokuz yüz seksen yılında sekiz sent değerindeki ilk maymun pulu bugün bir milyon iki yüz bin yuan'den satılıyor. Daha sonra bin dokuz yüz doksan iki ve iki bin dört yıllarında basılan iki pul da binlerce yuan değerinde. Bu pullar koleksiyoncuların gözdesi. Bu yıl basılan iki adet pulla bin dokuz yüz seksen yılı pulunun tasarımcısı aynı kişi, doksan iki yaşındaki ressam Huang Yongyu. Bu yılın iki pulundan birinde elinde şeftali tutan tek bir maymun var. Bu pulda uğurlu hayvan sanılan maymun şeftali sunarak uzun ömür diliyor. İkinci pulda büyük bir maymun ve iki yanında birer yavru maymun yer alıyor. Bu da aile planlamasında yapılan değişiklikle her aileye iki çocuk hakkı tanınmasını ve iki çocuklu ailenin mutluluğunu ifade ediyor. bin dokuz yüz seksen yılında basılan ve piyasaya sürülen maymun burcu pulu sadece beş milyon adetti. Ülkenin toplam nüfusuna göre bu çok küçük bir rakam. Bu nedenle pullar hızla değer kazandı. Artık pulları almak isteyen bir derlemecinin resmi olarak satışların başlamasından altmış saat önce kuyruğa girmesi gerekiyor. Sevgili dinleyiciler, programımıza Çin'den iki önemli veri aktararak devam ediyoruz. İlk olarak Çin'de dört G kullanan mobil internet kullanıcı sayısının iki bin on beş yılında iki yüz seksen dokuz milyon arttığı bildirildi. Çin Endüstri ve Bilgi Teknolojileri Bakanlığı tarafından yayınlanan açıklamada, ülke çapında dört G mobil internet teknolojisi kullanıcılarının iki bin on beş yılında iki yüz seksen dokuz milyon arttığı ve toplamda üç yüz seksen altı milyona çıktığı kaydedildi. Açıklamada ayrıca internet erişim ücretlerinin düşürülmesine yönelik çalışmaların sürdüğü ve bu alanda ilerleme kaydedildiği de belirtildi. İkinci verimiz turizmden. Çin vatandaşlarının iki bin on beş yılında yüz yirmi milyon kez yurt dışına çıktığı ve yüz dört milyar beş yüz milyon dolar harcadığı bildirildi. Bu dönemde yurt dışına seyahat edenlerin sayısı yüzde on iki artarken turistik harcamalarda ise yüzde on altı nokta yedilik yükseliş görüldü. Çin her iki alanda da dünyanın ilk sırasında yer aldı. Ulusal Turizm Genel Müdürü Li Jinzao, geçen yıl yerli turizm piyasasının dört milyar turiste ulaştığını söylerken, turizm sektörünün yurt içi ekonomi ve istihdama katkı oranlarının yüzde onu geçtiğinin altını çiziyor. Küresel Ticaret Turizm Derneği'nin tahminlerine göre Çin bu yıl Amerika'yı geçerek dünyanın en büyük iş turizm pazarı haline gelecek. Sevgili dinleyiciler, programımızın son bölümünde Çin'den iki gelişmeyi aktaracağız. Çin'de düşünce kuruluşları artıyor. iki bin on beş yılında Çin'deki düşünce kuruluşları sayı ve kapasite açısından büyük ilerleme kaydetti. Pennsylvania Üniversitesi tarafından hazırlanan iki bin on beş Küresel Düşünce Kuruluşları raporunda dünya genelinde düşünce kuruluşu sayısının altı bin sekiz yüz kırk altıyı aştığı bilgisi verildi. Bunlardan dört yüz otuz beşi Çin'de bulunuyor. Çin'de geçen sene altı yeni düşünce kuruluşu daha açıldı. Rapora göre Çin, düşünce kuruluşu sayısı açısından dünya sıralamasında ikinci sırada yer alıyor. Dünyanın en iyi yüz elli düşünce kuruluşu arasında iki bin on dört yılında Çin'den yedi kurum varken iki bin on beş yılında bu sayı dokuza yükseldi. Çin hükümetinin düşünce kuruluşlarının çalışmalarına büyük önem verdiği, devleti yönetirken toplumun önerilerini göz önünde bulundurma konusunda aktif tavır sergilediği belirtildi. Öte yandan Çin, I M F'nin en büyük üçüncü hisse sahibi. Uluslararası Para Fonu iki bin on kota ve yönetim planının resmen yürürlüğe girdiğini ilan etti. Çin böylece I M F'nin en büyük üçüncü hisse sahibi haline geldi. iki bin on kota ve yönetim planına göre I M F'nin yüzde altılık kotası yeni yükselen piyasalara ve gelişmekte olan ülkelere yönelecek. Çin'in kotası yüzde üç virgül dokuz yüz doksan altıdan yüzde altı virgül üç yüz doksan dörde yükselecek. Çin böylece Amerika ve Japonya'dan sonra I M F'nin en büyük üçüncü hisse sahibi oldu. Söz konusu plan, I M F'de söz hakkının yeni yükselen piyasalara ve gelişmekte olan ülkelere yönelmesi için atılan önemli bir adım olma özelliğini taşıyor. Amerika halen I M F'nin en büyük hisse sahibi ve en fazla söz hakkına sahip ülke konumunda. Amerika söz konusu planın uygulanıp uygulanmayacağı konusunda da ret hakkına sahip. Bir sonraki programımızda buluşmak üzere, hoşça kalın.
Uzak Doğu'dan Esintiler sona erdi.